Seyhan Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı her zaman olduğu gibi selamlarımı da sunuyorum. Harika bir ana yemek yaptım. Kesinlikle böyle akşam yemeklerine yakışacak mükemmel, hem doyurucu hem lezzetli. Yapımı böyle aşamalı ve zor gibi görünse de aslında çok kolay olan tavuk püresi yatağında harika bir sebzeli köfte, misket köfte. Hemen malzemelerimiz çok az. 200 gram kıymamız var. Böyle 50 gramlık bir ekmekten robotta çekmiş olduğum ekmek içimiz var. Bir adet yumurtamız, soğanımız büyüktü. Ben yarımını kullanıyorum. Bir diş sarımsak büyük veya orta boy. Baharat olarak bir çay kaşığı tuz, kurutmuş olduğum maydanoz, o yeşil gördüğünüz. Sizler tazesini kullanabilirsiniz. İşte kırmızı toz biber, karabiber, kimyon. Böyle soğanı, sarımsağı ben robotta çektim. Çok suyu çıkarsa suyunu böyle sıkın. Sulu sulu olmasın. Bir adet yumurtayı, 200 gramlık kıymayı, baharatlarını, ekmek robotta çekmiş olduğum ekmeği de koydum. Sizler galeta unu koyabilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. Benim elimde yoktu. Hemen yoğurma işlemi yapar gibi karıştırdıktan sonra biraz cıvık olmuştu. Ekmek ilavesi de yapabilirsiniz diliyorsanız. Bayat ekmeğiniz yok ise un da koyabilirsiniz. Galeta unu var ise zaten ilk başta hani galeta unu tercihiniz olsun. Bu şekilde ben çok aşırı derecede ufak yapmadım. Yani misket kadar ufak yapmadım. Zamanım dar idi. Bu yüzden işte misketten büyük, cevizden küçük olacak şekilde yuvarladım. Sebzeler olarak domates, havuç, yeşil biber, kırmızı kapya biber, patlıcanlarım var. Adet sayısını ben açıklamalara yazarım. Dolabımda kalanları değerlendirmek istedim. Şimdi patlıcanları böyle acısı çıksın diyerekten ılık suya bir çay kaşığı tuz ile ıslayaraktan yarım saat tahmini şöyle yarım saat kadar beklettim ben kenarda. Bu arada ben sebzelerimi doğradım ve ilk başta havuçtan başlıyorum. Şöyle biraz çok fazla yağ koymadan, bol yağda kızartmadan kavurur gibi havuçlarımı şöyle bir iki çevirdikten sonra biraz böyle hafif kızarmaya başladığını fark ettikten sonra patlıcanların tuzlu suyunu süzdüm. Biraz böyle bir hayli suyunun çekmesini sağladıktan sonra onları koydum, kavuruyorum. Yeşil biberleri ve kapya biberi de koyuyorum. Ve onlar da kavrulduktan sonra misket köftelerimizi koyuyorum.
Bu şekilde pişen taraflarını pişmeyen taraflarına çevirerekten bir kızartma işlemi yapıyorum köfteleri. Şu ana kadar kanalıma abone değilseniz inşallah videomu beğenirsiniz. Kanalıma şöyle bir göz atarsınız. Umarım aradığınız tarifleri muhakkak bulacaksınız. Bazılarını hani hoşunuza gidenler olursa ve kanalımda inşallah kalıcı olacaksınız. Bana hani hem abone olaraktan hem like ataraktan videoma destek olabilirsiniz. Sosu için böyle bir tatlı kaşığı salça, bir su bardağı su, tereyağı bir tatlı kaşığı dolusu ve domatesi de kabuğunu soyaraktan bakın bu şekilde bir kavurma işlemi yapıyorum. Tereyağı tavaya koydum. Tereyağı ile çok daha lezzetli oluyor. Tereyağı yok ise zeytinyağı, ayçiçek yağı artık hani o şekilde kullanabilirsiniz. Biraz kavrulduktan sonra salçasını vesaire de koymuştum zaten. Suyunu koyuyoruz ve pişmesini sağlıyoruz. Tabii ki her seferinde de kapağını kapatalım. Çok daha çabuk kaynama işlemi olsun. Bu arada ben tuzunu da unutmuşum. Açıklamalara yazarım. Böyle bir dolu değil ama bir çay kaşığına yakında tuz koydum ben. Bize göre tuz oranı vesaire her şeyi köftenin olsun, sosunun ve her türlü malzemesinin tamdı. Sebzeleri de kızartırken tuzlamadım. Çünkü bakın bu şekilde sosuna tuz koyduğum için zaten gördüğünüz gibi bakın hepsi de zaten o sosun tuzundan faydalanacak. Altında kıstım, pişmeye yakın. Bu arada ben daha önceden 3 adet orta boy patates haşlamıştım. Patates püresi için malzemelerimiz 1 çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz ve karabiber var. Patatesleri ben rendeledim. Tabii ki sıcaktı ama bu işlemleri yapana kadar soğumuştu. Ve normalde hani böyle patates püresi kabuğu soyulup doğranıp haşlandıktan sonra sıcak haliyle bu şekilde bir kavurma işlemi yapmadan yapılır normalde. Böyle bakın tencerede kavurma işlemi yapmadan yapılır. Ama benim patateslerim işte ılık ve soğuk hale geldiği için ben ocağın hani en küçük bölümünde biraz ısınsın diyerekten ve de kesinlikle tereyağı vesaire hiç kavurmuyoruz asla. Çok da aşırı derecede bu ocağı da kapatmıştım bu arada. Aşırı derecede de kesinlikle hani pişirir gibi kavurma işlemi yapmıyoruz. Sadece işte patateslerin sıcak hale gelip tereyağın vesaire sütün birbirine geçmesi, erimesi, amaç bu. Ve artık hani püremiz de hazır hale gelmişti. Şöyle büyük bir servis tabağına aldım ben.
Yayma işlemi yapıyorum. Hazırlamış olduğumuz sebzeli, köfteli, misket köfteli yemeğimize yatak hazırladık püreyi. Ve şöyle bir hayli dolu olacak şekilde ben püremizin üzerine koyuyorum. Ve en son artık sizlere sunum aşamasını gösteriyorum. Gerçekten nefis pişmişti, hem de çok lezzetliydi. Altı üstü birbirine uyum haline gelmişti. Yani püre ile köfteler, sebzeli misket köftemiz, inanın böyle çatalımızı püreye daldıraraktan birlikte aldığımızda o kadar lezzetli ki. Gerçi köfteleri sade yerseniz de mükemmel, püreyi de sade yerseniz gerçekten mükemmel bir lezzet ortaya çıkmıştı. Videomun da sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Sizlerin sayesinde çok daha fazla kişiye ulaşmış olacaktır. Sormak istedikleriniz, değerli yorumlarınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Emeğe saygı için like atalım. Hoşça kalın.